Castrol Magnatec'te işin doğrusundan merhaba sevgili seyirciler. Bu haftaki sorumuzu Serkan Kul iletmiş. Motor yağımda köpürme oluyor. Motor kapağının kenarlarını temizliyorum ama yine oluyor. Yağımda mı sorun var, ne yapmam lazım diye. Bu da e, beni eskilere götüren bir soru oldu aslında. O eski dönemlerde kuş serisi araçlarda ben de kullandığımda o motor kapağının üzerine böyle e, şey çıkmıştı. Filtreli kapak çıkmıştı, böyle tellerden oluşan bir filtre, daha iyi hava alsın, o köpürmeyi yok etsin diye.
Hı hı.
Şimdi onu da hazır araya sıkıştırayım. <laughs> Serdar sana sorayım. Neden motor yağı köpürür? Bunu önlemek için ne yapmak lazım? Böyle kenarlarını temizliyorsun, temizliyorsun. Hani taşan sütün köpürmesi gibi böyle bir köpükler oluşuyor. Neden böyle bir sorun oluşuyor ve bunu nasıl çözebiliriz?
Şimdi bu e, hiç önemsiz de e, olabilir, çok önemli de olabilir. Esasında e, en e, dikkat edilmesi gereken nokta bu. E, o e, aslında tam senin söylediğin gibi köpürme deyimini kullandın ya, tamamen e, köpürmeden e, kaynaklanıyor. E, özellikle senin bahsettiğin eski e, dönemdeki araçların e, karter havalandırması, yani yağ bölümü, yağın olduğu bölümün havalandırılması e, çok başarılı değildi. E, bugünkü araçlardaki gibi öyle elektronik ve e, mekanik elektronik sistemlerle falan o havalandırma yapılamıyordu. Yapılamadığı zaman da özellikle e, gece koşulları, gündüz koşulları, sıcaktan soğuğa, soğuktan sıcağa yoğuşma e, meydana geliyordu. Aslında orada gördüğümüz şey e, tam yani kırağı nasıl oluyor? E, aynen yağın üzerindeki kırağı diye düşünelim.
Hı hı.
Kırağının olması demek ne demek? Suyun karışması demek. Orada bir su karışması değil de bir e, su üretilmesi, su e, suyun meydana çıkması diyelim.
Hı hı.
Zaten dışarıda da yağ ile suyu karıştırdığın zaman beyaz bir e, böyle hemen ayran gibi bir e, durum çıkar. E, yani bu yağ havalandırılmasının e, eksikliğinden veyahut normal süreç diyebileceğimiz bir süreç. E, yani yağın kalitesiyle veyahut doğru yağın kullanılıp kullanılmamasıyla veya yağ çok uzun süre değiştirmemesiyle bu işin direkt bir e, ilgisi yok.
Hı hı.
Yani hani nasıl e, buradan kötü yağlar köpürür, iyi yağlar köpürmez diye bir mantık çıkaramayız. Yani bu şartlarda, bu koşullarda rutubet ve su ve yoğuşma olduğu takdirde iyi bir yağ, çok iyi bir yağ da aynı şekilde beyazlaşabilir.
Hı hı.
Ama bu sadece yağ koyduğumuz noktada veya işte yağ havalandırmasının tam ucunda falan öyle noktalarda çok az olduğu takdirde bir problem değil. Hangisi problem olabilir?
Ne zaman problem?
Şimdi o beyazlık aslında bize yağ su karıştığının göstergesi de olabilir.
Hı hı.
Çünkü bu da bir conta yanması diye tabir edilen en basiti veya motorun herhangi bir yerinde bir su kanalıyla mekanik kanal arasında, yağ kanalıyla su kanalı arasında bir çatlak veyahut bir şekilde oradan oraya su sızması, e, motorun içine bir yerden bir şekilde su girmesine kadar gidebilecek bir süreçtir. E, eğer onu sildiğiniz halde hemen oluyorsa, tekrar oluyorsa e, zaman geçirmeden bir
Ya hemen derken o süre ne mesela?
birkaç gün.
Birkaç günde yeniden köpürüyor sonrası.
Yani birkaç günde yani, yani birkaç günde tekrar köpürmüyorsa bir problem yok demektir.
Hı hı.
Ama sildiniz, temizlediniz, her şey güzel, çıktınız yola, işte yirmi kilometre ileride bir yerde durup baktınız yine var.
Hı hı.
O takdirde büyük ihtimalle yağ su karışıyor demektir. E, bunu anlamanın da e, en basit, en pratik yolu aslında yağ seviyesine bakmaktır. Çünkü böyle bir conta yanılması, gerçekten yağ su karışması durumu söz konusuysa e, zaten motorumuzun içindeki su belli. Motorumuzun içindeki yağ da belli. Bu durumda ne olacak matematiksel olarak? Suyun eksilip yağın fazlalaşması.
Yağın yükselmesi lazım.
Çünkü oradaki suyun yağ gitmesi. Su seviyesini çok hassas ölçmemiz mümkün değil. Çünkü biliyorsun yani radyatör kapağını veyahut e, genleşme kabı kapağını açıp kapadığınız zaman bile böyle birkaç santim fark eder.
Evet. Oynar. Evet.
Soğukken fazla başka değer alırsınız, sıcakken başka değer. Ama motor yağı son derece hassastır. Yani yağ çubuğunda böyle milimetreye kadar görebilirsiniz. Tabii bunu hep düz seviyede, yani terazili seviyede bakmanız lazım.
Hı hı.
Yokuş aşağı veya yokuş yukarı yağ baktığınız takdirde sizi yanıltır. Motor, motorun arkasına veya önüne gider. Düzgün bir zeminde yağ çubuğuna daha önce baktığınız seviyenin eğer üzerine doğru bir çıkış varsa ve de yağ çubuğunda gördüğünüz yağ da beyaz görünüyorsa bu kesin yağ su karışıyor demektir.
Hı hı.
Ee, buna e, çok dikkat etmek lazım. Motor bundan e, çok büyük zararlar görebilir. Maddi açıdan da büyük zararlara sebebiyet verebilir. Bunu gördünüz, yani baktınız yağ çubuğunu çektiniz, işte bir iki milimetre fazla görünüyor e, ve e, o yağ çubuğundaki su da, şey yağ da pardon e, beyazlaşmış gibi görünüyor.
Hı hı.
Ondan sonra yapacağınız e, ikinci bakılması gereken şey hemen bir yerde motor yağını boşalttırmak. Motor yağını boşalttığınız zaman zaten e, motor e, yağının özgül ağırlığıyla suyun özgül ağırlığı birbirinden farklı olduğu için zaten motor yağ tapasını açtığınız zaman önce suyun akması, sonra yağın akması gerekir. E hemen zaten o e, yani temiz bir kabın içine aldığınız takdirde hemen yağın içindeki suyu tespit edersiniz.
Hı hı.
O kabın içinde de e, birbirinden e, birbirinden ayrılırlar ve demek ki e, yağınıza su karışmış demektir.
Hı hı. Belli olur.
Ama dediğim gibi yani bu bu çok ufak bir ihtimal. E, yani her e, yağ kapağında beyazlık gören, köpürme gören, eyvah benim motorum mu gitti, e, benim e, yağıma su mu karıştı diye e, korkmasın. Yani bunun e, belki o beyazlığı görenlerin yüzde birinde falan diğer problem oluyordur ama e, görmemezlikten de gelmeyip kontrol edip e, bakıp ona göre sonuca gitmek lazım.
Kontrol etmek lazım. Evet, teşekkürler Serdar abi. Serkan Kul'un sorusunu da bu hafta yanıtlamış olduk. Yine sizlerin sorularınızı bekliyoruz sevgili seyirciler. Bize her zaman yazabilirsiniz. Kafanıza takılan ya da aracınızda yaşadığınız teknik bir arıza, bir şey varsa bize iletin. Biz de buradan elimizden geldiği kadar yanıtlamaya çalışalım. Haftaya yeni bir bölümde birlikte olacağız.